Yapılan araştırmalara göre bu soruyu görenlerin sadece %10'u soruyu çözebiliyor. Sen de bu %10'un içinde olmak istersen hadi gel çözüme geçelim.
Fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci ifadeye baktığımızda limit x giderken 2'ye sağdan. Hemen buraya 2'ye sağdan ekleyelim ve şöyle bir ifade karşımıza gelsin. Limit x giderken 2'ye sağdan 3'ten bir şey çıkartacağım. 2'den biraz büyük olacak. Yani 1'e soldan yaklaşmış olacağız. Bölü 2 vereceğiz direkt x değerine. Şimdi 1'e soldan yaklaştığımızda fx fonksiyonumuzda ne oluyormuş? 1'e soldan yaklaştığımızda 1 verdim, 3 eksi 2'den 1 bölü 4. Yani birinci ifademiz doğru. İkinci ifademize baktığımızda x 1'e giderken sağdan. Bir ifade yerleştirdiğimizde 1 versek x'e 2 olur. 1'den biraz fazla verdik. 2'ye sağdan yaklaşacağız yani. 2'ye sağdan yaklaştık. Bölü x değerine direkt 1 ifadesini yazabiliriz. Eşittir 2'ye sağdan fx grafiğine baktığımda, fx fonksiyonuna baktığımda 2'ye sağdan yaklaştığımda şu fonksiyona bakmam gerekecek. 2 verdiğim zaman 4, 5'ten 4 çıktı 1. Yani 1 bölü 3. Bu ifademiz de doğru. Üçüncü ifademiz fx fonksiyonu tüm gerçel sayılarda süreklidir. Sürekli olması için f'in 1'de ki değeri f'in sağdan değerine eşit olmalı ve soldan değerine eşit olmalıydı. Peki burada baktığımızda f1 için sürekli diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Neden? 1 verdiğimizde 5 eksi 1'den 4, buraya 1'in soluna gidelim. 3 eksi 2'den 1. Yani eşit değiller ve süreklidir diyemeyiz. Cevabımız 1 ve 2.